Transferde fırtınalar koparan Fenerbahçe'de geri planda Ülker Stadı'na yönelik büyük plan harekete geçirilmeye hazırlanıyor. Stadın tribün kapasitesinin 75 bin kişiye yükseltilmesi hedefleniyor. Uzun süredir Sarı Lacivertli yönetimin projeler arasında yer alan stadı büyütme hamlesi geçen hafta icra kurulu tarafından onaylandı. Bu proje tamamlandığında Ülker Stadı'nın kapasitesi 48 bin kişiden 75 bin kişiye çıkarılacak. Tüm detayları planlanan bu kritik hamle için yönetimin icra kuruluna sunduğu rapor kabul edildi. Çalışmalara başlamak için sezon sonunu bekleyecek Ali Koç yönetimi 38 maçlık maratonun tamamlanmasının ardından düğmeye basacak. Tribünler mümkün olduğunca öne alınacak ve bir kat daha eklenerek kapasite büyük oranda arttırılacak. Çalışma sürecinde Aziz Yıldırım döneminde uygulanan işleyiş tekrarlanacak. Tribünleri büyütme işlemi parça parça yapılacak ve Fenerbahçe bu süreçte maçlarını başka statta oynamak zorunda kalmayacak. Yönetimin yaptığı planda her şey yolunda giderse 2026-2027 sezonu başlamadan önce Ülker Stadı yeni görüntüsüyle hazır hale gelecek.